Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'nda faaliyet gösteren esnaf kış ayları ile birlikte büyük durgunluk yaşıyor. Turist kafilelerinin azalması esnafın işine de sekte vurdu. Yaz aylarında büyük yoğunluk yaşayan ve genellikle dışarıdan gelen turistleri ağırlayan Bakırcılar Çarşısı'nda esnaf işlerinin çok azaldığına dikkat çekti. Müşterilerinin %80'inin dışarıdan gelen yerli ve yabancı turistler olduğunu belirten esnaf, yaptıkları satışların da genellikle Gaziantep'e özgü ürünlerden oluştuğunu dile getirdiler.
Çok şükür işlerimiz de yaza göre biraz düşüktür. Tur sayısından dolayı. Ürünlerimiz kendi mamulümüzdür. Hiçbir şeyimiz yoktur. Yani hepsini kendimiz yapıyoruz. Salçamızı, baharatımızı, kurt marklarımızı, sucuğumuzu hepsi kendi imalatımızdır. %100 doğaldır. Ya, Gaziantep hakkı %10 gelir. Çünkü Gaziantep kendi yöresel şeyini kendisi yapar yani. Salçasını, baharatını, pul biberini falan kendisi yapar. Şeyimiz dışarıdan gelen turistlerle.
Alıp Erzurum'a götüreceğiz. Hediyelik de götüreceğiz.
Gıda ürünü olarak neler?
Gıda ürünü arkadaşımın ikram ettiği o Antep fıstıklı badem şekeri dikkatimizi çekti. Şimdi ondan satın alacağız.
İlk defa mı geliyorsun?
Bu üçüncü gelişimiz Antep'e.
Genelde buraya uğruyorsun.
Tabii uğrarız buraya. Her seferinde uğrarız.
Yazdan çok fark var hocam. Bak bekliyoruz. Sakin. Ama gene şükür Rabbime. Şimdilik idare ediyoruz ama durumlar kötü. Vallahi şu an bir yıl sonu millet efendime söyleyeyim. Bir de bu Suriyelilerin olayı da biraz karıştırdı ortalığı. Çalışan esnaflarda şu an eksilme oluyor. Yani bir pazar oluşmuştu. Yani şu yukarıya gittiğin zaman bakırcı ustaların altında elemanlar çalışırdı Suriyeli. Şimdi kalmadı. Çoğu gitmeye başladı. Ondan kaynaklanıyoruz. Bir kış sezonu, işlerin sakin olması. Ya turist gelmezse olmuyor abi. Turist olması lazım. Yoksa olmuyor. Genelde yok ya turist abi. Yerli oluyor, olmuyor değil ama genelde turist.